Selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim zikrin kalbe ulaştığını nasıl anlarız? Fuat ve lübe ulaşan zikir ne demektir? Sevgi ve hürmetlerimle ellerinizden öperim. Evet. Bilmiyorum. Diyorlar ki zikir kalpte tesirini yaparsa zikirden sonra ağlama meydana gelir. Diyorlar. Zorlamadan. Zorlamadan. Kendisi geçer vaziyette, kendinden geçer vaziyette ağlar. Deşarj olur. Hakikat ilminde huzur vardır. Tasavvuf ilminde zikir vardır. Hakikat ilminde huzur vardır. Tasavvuf ilminde zikir vardır. Yani 1000 sene zikirle ümmet-i Muhammed terbiye edilmiş. Hakikat ilmine gelince huzur vardır. Artık ilim öyle inkişaf etti ki diyorlar bir yumruk kadar taştaki enerji bilmem ne kadar vilayetin bir senelik elektrik ihtiyacını karşılar. Acaba bunlar forta mı atıyor? Yani böyle millete moral vermek için bunu söylüyorlar. Yok. Doğru. Hakikat ilmi erbabı Allah'ın bu tasarrufu karşısında, Allah'ın bu hükmü kudreti karşısında Allah'ı unutabilir mi? Allah'ı unutamaz. Onun için hakikat ilmi huzur ilmidir. Her an kendisini huzur-u ilahide bilir. <coughs> Her an kendisini huzur-u ilahide bilir. Yani tasavvuftaki zikir mertebeleri ve zikrin neticeleri hakikat ehlinde görülmeyebilir. Çünkü bizim ilmimiz değişik. Bizim tarzımız değişik. Biz bir saatlik bir tefekkürde bir sene ibadeti alan bir eserin sahibiyiz. Eser bize öyle geldi. Hulasa bugüne kadar gelen tasavvuf kaideleri, tasavvuf usulleri aynen baki olmakla beraber hakikat ilminde şekil değiştirmiş, başka özelliğe, başka şekle girmiştir. Bizdeki ölçü değişiktir yani. Risale-i Nur talebelerindeki ölçü değişiktir. Çünkü ilimleri değişiktir.